Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar kuşlarımızı tekledik, onları göstereceğim bugün sizlere. Şöyle iki tane oğlumuz yedek olarak kaldı. Onları ilk önce göstereyim. <clears throat> İki tane tosunumuz burada yedek eleman. Yedek güç bekliyor. Şöyle salmayı gösterelim. Şöyle Jilet reisimizin oğlu daha küçük arkadaşlar. Daha ikinci tüyüne girdi. O dinleniyor. Şöyle gri oğlumuzu zaten biliyorsunuz babasını. Şöyle rainbow bakıcılarımız burada. Onları da açıp dinlendiriyorum şimdi. Dişilerimiz her zamanki gibi <clears throat> buradalar. <clears throat> Allah utandırmasın inşallah arkadaşlar. Bol yavru almak nasip olur inşallah. Hepimiz için hayırlı bir sezon olsun inşallah. Şöyle dişileri tek tek göstereyim. <clears throat> Bol yavru almak nasip olur inşallah hepimize. Şöyle bir oluşumuz var. Onu göstereyim. <clears throat> Bismillah. Bunu en altı aldım arkadaşlar. 21 bilezikli bir erkek. Soyu çok iyi. Şöyle Efe üretim var arkadaşlar. Zaten bilen bilir. Kardeşimden bu hediye geldi. Allah razı olsun kendisinden. Altından çok güzel yavrular geliyor arkadaşlar kuşun. <clears throat> Şu gri de arkadaşlar <clears throat> Ahmet abimizden hediye geldi. Bakalım bunu da çalıştıracağız bu sezon. İnşallah güzel yavrular alacağız. Şu oluşumuz benim kendi aslanım, zaten bunu biliyorsunuz. Belinde bunun arkadaşlar şey çıkmıştı. Kis çıkmıştı. Uğur kalemi kullandım. Allah'a şükür şu an işte kis kurumaya başladı. Şükürler olsun ki. Sonra şuraya gelelim. Bu yeni transfer arkadaşlar. Bu sezonun transferi. Zafer Tanrıverdi bilezikli arkadaşlar. Kendisini bilen bilir zaten. Kuşlarını anlatmama gerek yok. Kalitesi ortada bir üreticidir. <clears throat> Şu aslanım da arkadaşlar Cumali kardeşimizden geldi. Zaten kendisini biliyorsunuz. Sağ olsun bana yardımcı oldu çok. Güzel kuşlarını aldık. O da üretimi bırakıyor maalesef. Değerli bir üreticiyi kaybediyoruz yani, öyle söyleyeyim. Kuşu zaten görüyorsunuz. Şu arkadaşlar Tuncay Karadede reisimizden geldi. Kendisine buradan selam olsun. Çok güzel bir erkek verdi bize. İnşallah bu sezon yavrularını alacağız. Bu çok ürkek arkadaşlar. Şunu şöyle şöyle göstereyim. Hayvan bayağı ürkek. Bu da Cumali kardeşimizden transferimiz. Şöyle kendisini görün. Biraz ürkek. Fazla üstüne gitmek istemiyorum. Yeri alışsın. Sonracığıma Cumali kardeşimizden bir transfer daha yaptık bu sezon. Malum arkadaşlar sezona <coughs> kusura bakmayın iyi girmemiz lazım. Şöyle güzel bir erkek görün onunla. Dur, video odaklanmıyor. Şöyle kendisini göstereyim. Heh. Şöyle bir görün, kafasından tüyü gelmiş.
Bir transfer daha Cumali kardeşimizden arkadaşlar. Bayağı bir transfer yaptık yani anlayacağınız. Şöyle görün kafayı mafayı zaten Tosun'un burada bekliyor. Sezonu bekliyor Allah'ın izniyle. Bu da biliyorsunuz arkadaşlar Samet Üstün bilezikli. Şöyle güzel bir oğluşumuz Tuncay Karadede reisimize selam olsun. Ondan aldık. İnşallah bu sezon yavrularını alacağız. Namı değer kümesin reisi Jilet Baba. Jilet Baba burada bekliyor. Diyor ki ben diyor hazırım diyor. Eşimi at diyor. Şahin Reis arkadaşlar. Şahin Baba'yı bilen bilir. Yavrusunu alamadık. Eşeği yumurtayı dolduruyor. Eşi yumurtadan çıkarken öldürüyor. Dolduruyor. Eşi yumurtadan çıkarken öldürüyor. Eş değişikliğine gideceğiz bu sezon zaten inşallah. Şöyle oluşumuzu da biliyorsunuz zaten. Bunu da Bertan abiden almıştık. Geçen sezon bayağı bir yavrusunu aldık. Burada o gördüğünüz gri var ya, salmadaki onun babası işte arkadaşlar. Yani bayağı yavrusunu aldık. Bir transfer daha arkadaşlar. Kendisi Zafer Tanrıverdi'den geldi. Şöyle göstereyim onu da. Güzel bir erkek. Ondan da inşallah bu sezon yavrusunu alacağız. Sonracığıma emektar Baybars'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Tosunum benim. Vallahi maşallah var Allah'ın izniyle. Bundan da yavru alacağız. Zaten o şu yavru Baybars'ın yavrusuydu. Altta. Dişi nerede? O sarı. Bak. Ortadaki dişiyi görüyorsunuz arkadaşlar. Baybars'ımızın yavrusu. Bakalım bu sezon güzel eşlemeler olacak Allah'ın izniyle. İnşallah bol bol yavru alacağız. Şöyle kızlarımızı gösterelim tekrardan. Şöyle bir maşallah eksik etmeyin. Jilet Baba'nın kızının son hali de altta da bak görüyorsunuz. Gri. Gri dişiyi görüyorsunuz arkadaşlar. Jilet Baba'nın yavrusu da. Yukarıdakinin kardeşi. Yukarıdaki erkeğin kardeşi arkadaşlar. Aynı yumurta kardeşleri. Erkek zaten burada. Tüylüler zaten, erkeğin kafayı görüyorsunuz. Bir iki ay bunlar da böyle olsa yani tahmini sezonun ortasında eşlerim gibi düşünüyorum ikisini de, Allah nasip ederse eşleyeceğiz yani. Şöyle yedek kuvvetlerimizi gösterelim. Tekrardan. Şöyle iki tane aslan oğlum var benim. İkisi de Zafer abinin bilezikleri zaten. Şöyle göstereyim bunları da. Arkadaşlar anlatmak istediklerim bu kadardı. Hem size lavabo yaptım bu arada üretimhaneye. Arkadaşlar mecbur yani, temizlik imandan gelir. Mecbur yapacağız. Şuraya güzel bir saatimiz geliyor. O kuyruklu saatler var. Biliyorsunuzdur. Kuş resmi olan saatler. Abdullah abiye buradan selam olsun o saat için. Kendisine çok teşekkür ederim. Bu hafta içi gelecek. Bu kısma da arkadaşlar dolap yapacağım. Bu gördüğünüz bütün malzemeler, bunlar dallarları var bunun içinde zaten. Buraya komple bir dolap yapacağım. Dolabın içine ürünleri koyacağım. Ayrıyetten buradaki ürünlerin hepsini dolaba koyacağım. Ayak altı açılacak anlayacağınız. Şöyle Kılkader zaten üyeliğimiz var görüyorsunuz.
Derneğe üye olduk. Bunu çerçevelettirip arkadaşlar şuraya asacağım. Şöyle olacak, anladın mı? Buraya asacağım. Çatıya alçıpan yapacağım Allah'ın izniyle. Birazcık kendimi toplamayı bekliyorum arkadaşlar. Biraz yani fazla maddiyat gitti biliyorsunuz. Çatıya da güzel bir alçıpan yaptım mı bir dahaki sezonda yerlerde fayansa bastık mı bitti gitti. Allah nasip ederse bol yavrular alacağız inşallah. Anlatmak istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Buradan bütün üretim yapanlara hayırlı, bereketli üretimler olsun inşallah. Allah utandırmasın kimseyi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim.